Bundan tam iki yüz altmış bir yıl önce bin yedi yüz kırk dokuzda İstanbul'un silüetine çok önemli bir eser eklendi. Beyazıt Yangın Kulesi. Başlangıçta ahşap olarak inşa edilen kule, yangınlar sonucu hasar görünce bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında şu andaki hali taş kule olarak yeniden yapıldı. Beyazıt Yangın Kulesi yıllarca İstanbul'u yangınlardan korumak ve tulumbacılara haber vermek için kullanıldı.
Yangın var!
Ancak bu tarihi kulenin çok önemli bir görevi daha vardı. İletişim ve haberleşmenin çok kısıtlı olduğu on dokuzuncu yüzyıl boyunca İstanbul halkını hava durumu hakkında bilgilendirmek. Eğer kulede kırmızı ışık yanıyorsa bu, ertesi gün havanın karlı olacağı, yeşil yanıyorsa yağmurlu olacağı, sarı yanıyorsa sisli olacağı, mavi yanıyorsa açık olacağı anlamına geliyordu. Yıllarca İstanbullulara hizmet eden kule, zamanla ve teknolojinin gelişmesiyle bu işlevini kaybetti ve sadece tarihi bir anıt olarak kaldı. Siemens olarak değişen ve çeşitlenen enerji kaynaklarını daha verimli kullanabilmek için çıktığımız yolculukta yolumuz tarihi İstanbul Üniversitesi Beyazıt Yangın Kulesi ile kesişti. Şimdi İstanbul Üniversitesi Beyazıt Yangın Kulesi hepimizin unuttuğu bu tarihi görevine İstanbul Üniversitesi, Siemens ve Osram ortak çalışmasıyla yeniden kavuştu. L E D ışıklar kullanılarak günümüz teknolojisini ve tarihi bir araya getiren bu projeyle kule İstanbullulara hava durumu rehberliği etmeye yeniden başlıyor. Çünkü biliyoruz ki tarihe tanıklık etmiş böylesi ikonlara sahip çıkmadan geleceği şekillendiren aktörler olamayız.